80 ihtilalinden sonra Londra'dan Haymatlos, yani vatansızlara mahsus bir mavi pasaport verdiler. Onu istemek için polis dairesinde ne sana ne, niye vatandaşlık atmışlar dedi. Beraberinde götürmüştüm. 36 tane davam vardı. Hepsi Mustafa Kemal'e hakaret, 163. madde. Adam kasıklarını tutarak güldü. Ya dedi, buna böyle böyle suç mu olur? Bu Türkiye'de de Eskimo'lardan daha geriye kalmıştır. Böyle suç mu olur? Sen bir adamı sevmeyebilirsin ya, tarihi bir şahsiyet. Tamam araştıracağız dedi. Ben vatandaşlıktan atıldığım resmi gazetenin fotokopisini verdim. Araştıracağız deyince dedim ki ben sizin de aleyhinize yazdım. Dört göz onun için dessas İngiliz diplomatı dedim. Lozan'da bu elimde kitapta bu vardır. Eğer bu ortaya çıkar, bunu öğrenir de bana vermeyecekseniz ben bunu Almanya'dan da alırım. Verin bana evrakımı. Adam dedi ki hayır dedi. Öyle şey olur mu? Sen bizi sevmiyorsan gene tenkit et dedi. Biz şu vatandaşlıktan atılıp atılmadığına bakacağız. Senin suçların hiçbiri bize göre suç değil dedi. Bizi sevmiyorsan gene dedi bizim aleyhimize yaz. Yeter ki burada bir adi suç işleme dedi. Hırsızlık yapma, dolandırıcılık yapma kabul. Bizi sevmiyorsan gene yaz diyor adam. Dışarıya çıktım ağlıyor. Kendi memleketimi ifsad eden bir adamın ifsadına, millet namına iradı kelam ettim diye vatanımda yaşayamıyorum. Aleyhinize yazdım dediğim millet diyor ki bunlar suç değil. Buyur otur burada. İsteseydim bana geçinecek maaşa bağlayacaklardı. Çocuklarımın eğitimi için de maaş vereceklerdi. Haymatlos olmanın bu şartlar var. Dedim ki beni tefe koyarlar. Bu iş devam etmez. Ben eninde sonunda Türkiye'ye dönerim. Beni tefe koyarlar. Ne vatandaşlıklarını istedim, ne bu yardımlarını istedim. Çalışıp geçirmeye çalıştım. Türkiye bu iptidailikten hala kurtulmuş değildir. İsmail Kahraman'a karşı vaki salvolar bunu gösteriyor. Bu bir azınlığın işidir. Fakat sesleri çok çıkıyor.
O zaman bizim iddia ettiğimiz gibi %98'i Müslümansa bunların ishar ve ifade edememekle birlikte yüreklerindeki, zihinlerindeki amal ve efkar şeriattan yana ise lütfen bu millet milyonu bulan bir teyit ile İsmail Kahraman'ı teyit etmelidir. Bunu yapmazsa bu milletin bu kadar bir olgunluğunu görmezsem ki hayatta hiçbir şey beni ümitsizleştirmedi. Hiçbir şey. Size gösterebilirim. Ellerime zincir bağladılar. Ayaklarıma zincir bağladılar. O gün bile ben hiç aldırmadım.